İyi kahve eşittir iyi kahve. Türk kahvesi oluyor, Yunan kahvesi oluyor, Balkan kahvesi oluyor. Ama maalesef en pahalı kahve o. Bu şekilde anlayabilirsiniz kahvenin bayat olduğunu. Çoraptan boneye kadar birçok şeyle kahveyi demleyebiliyorlar. Ee, bu soruyu pas geçebilir miyiz? <laughs>
Cankut selam, Peak Mag'e hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Senin birçok eğitimine, workshop'una katılmış biri olarak seni burada ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkürler ben de.
Bize kendini tanıtır mısın?
Yani tabii zevkle. İsmim Taner Cankut Yıldırım. Yaklaşık olarak on iki senedir kahve sektörünün içerisindeyim. Şu anda global bir gıda firmasında kahve danışmanı, barista, eğitmen olarak görev yapıyorum. S C A eğitmeniyim. S C A Nitelikli Kahve Birliği'dir. S C A'nın Türkiye'deki kahve demleme, barista ve kahveye giriş konularındaki eğitmenlerinden bir tanesiyim.
Cankut, gündemimiz malum seçim.
Evet.
Sence bir gün kahve çeşitleri siyasete girse kim iktidar, kim muhalefet olur, kim koalisyon yapar?
Şu an piyasadaki üretim çokluğundan dolayı bence iktidarı yüzde altmışla Arabica çekirdekler alır. Robusta çekirdeklerde iyi bir muhalefet yapar. Onların koalisyon yapabileceği Liberica çekirdekler çok düşük. yüzde iki sanırım bizim sol ya da sağ fraksiyonlarımız kadar bir oylara sahip olduğu için koalisyona gelemezler. yüzde altmışla Arabica yola devam.
Cankut, kahve bitkisi nedir?
Kahve botanik olarak bakarsak bir kök boyası gillerden bir bitki. Daha sonra bu bitkimiz filizlenip büyüyor, bir ağaca dönüşüyor, meyve veren bir ağaca dönüşüyor. Bu meyvelerin içerisinden de bizlerin severek tükettiği kahve çekirdekleri çıkıyor. Bu çıkan çekirdekler çeşitli yöntemlerle alınıyor, yıkanıyor, farklı boyutlar, farklı derecelerde kavruluyor. Daha sonrasında farklı boyutlarda öğütülerek farklı ekipmanlarda çok sevdiğimiz o kahve içeceğine dönüşüyor.
Kahveyi kavurmak ne kadar önemli sence?
Kahveyi kavurmak dediğimiz şey aslına bakarsan kahveyi bir ısıl işleme maruz bırakarak kontrollü bir şekilde yakma süreci. Ve kahve bitkisinin içerisinde çeşitli bazı bileşenler var. İşte su var, yağlar var, asitler var. Bu ısı tesiriyle birlikte kavurma esnasında bunların hepsi başkalaşım gösteriyor. Ve dip totalde de aromasına etki ediyor. Kahvenin lezzetine etki ediyor.
Kahve kavrulduktan sonra ne kadar dinlendirilmeli?
Kavurma profilinize göre değişiyor ama hafif kavrulmuş kahveler genelde bir hafta, biraz daha dark roast kahveler on gün on beş gün kadar dinlendirilebilir. Degassing dediğimiz bir proses bu.
Çekirdek kahve mi, çekilmiş kahve mi yoksa kapsül kahve mi?
Güzel soru. Bunu kahveyi hazırlarken aslına bakarsan bizim için önceliklerden bir tanesi tazeliktir. O yüzden bizler çekirdek kahveyi kullanmayı tercih ediyoruz. Yani kavrulmuş, çekirdek halinde saklanmış kahveyi kullanmayı tercih ediyoruz. E çünkü çektiğimiz zaman kahveyi partiküllere bölüyoruz ve havayla teması başlıyor. Haliyle aroma kaybı başlıyor hızlı bir şekilde. O yüzden taze çekilmiş çekirdekten kahveyi kullanmayı tercih ediyoruz. Kapsül teknolojisi biraz daha farklı bir teknoloji. Bunun için ayrı boyutlarda, havasız ortamlarda öğütülmüş kahveler kendisine özel kapsüllerin içerisinde hapsediliyorlar. Daha sonra gene kendilerinin kullanımına özgü cihazların içerisinde demleniyorlar. Farklı teknolojiler birbirinden ama benim cevabım taze çekirdekten taze çekilmiş kahve.
Hazır granül kahve doğal bir kahve mi?
Hazır granül kahve aslında bir gıda kurutma yöntemi. Bilinenin aksine içerisinde bir kimyasal yok. Sadece endüstriyel olarak kahve basınçlı makinaların içerisinde yüksek oranlarda, yüksek miktarlarda demleniyor. Daha sonra bu buharlaştırılıp kurutuluyor.
Önceden demlenmiş ve sadece içerisinden suyu alınmış kahve partiküllerimiz var. Bunun içerisine suyu ekliyoruz ve içime hazır bir kahve oluyor. Ama hiçbir granül kahve üreten kahve firması da taze çekirdekten öğütülmüş, yeni demlenmiş bir kahveden daha iyi olduğunu iddia etmez granül kahvenin. Sadece bir ad üzerinde instant, hızlı bir çözümdür granül kahve.
Ben son tüketici olarak kahvenin bayat olduğunu anlayabilir miyim?
Ve tabii ki anlayabilirsin. Kahve, bayat kahve özellikle mesela espresso'da kullanıyorsak düzgün bir krema vermeyecektir. Ya da daha önce o kahveden içtiyseniz, o yörenin kahvelerinden içtiyseniz alıştığınız lezzete, o yörenin lezzetinden uzak tatlar alacaksınızdır. Bu şekilde anlayabilirsiniz kahvenin bayat olduğunu.
En pahalı kahve gerçekten de hayvan dışkısından mı geliyor?
Evet, Kopi Luwak isimli bir kahve var. Eskiden çok çok sınırlı kilogramda üretimi yapılan bir kahveymiş bu. Misk kedilerinin dışkısından alınan kahveler hayvanın midesindeyken mide asitleriyle fermente olup tadında başkalaşma yaşandığı için gayet piyasada da değerli bir hale geliyormuş. Ama günümüzde tabii ki bunun değeri fark edilince ya da burada bir pazar fark edilince önceleri sadece hassas burnu nedeniyle en olgunlaşmış çekirdeklerle en iyi kahveleri yiyen misk kedileri şu an kafeslere kapatılıyor ve sadece kahve yemeye zorlanıyor. Ki bu hayvanların besin piramitlerinin içerisinde kahveden başka da birçok şey var. Şu an piyasada gerçekten sertifikalı Kopi Luwak kahvesi bulmak çok çok zor. Yani maalesef en pahalı kahve o.
İyi kahve makinesi eşittir iyi kahve mi sence?
Kesinlikle değil. Öncelikle iyi kahve eşittir iyi kahve. Makina burada etkenlerden bir tanesi. Tabii makinamızın da uygun koşullarda olması, temiz olması, bakımlı olması iyi kahve almamıza, iyi çözelti almamıza yardımcı olacaktır. Ama iyi kahve olmadan iyi çözelti alamayız.
Hiç sevmem ama sormak zorundayım.
Tabii.
Türk kahvesi nedir?
Türk kahvesini açıkçası hiç sevmem dediğin için birazcık kırıldım diyebilirim. Türk kahvesi dedim ki bir dip totalde bir içecek. Bunun hazırlanan ekipman, hazırlama ekipmanı bizler için önemli. Cezve ekipmanı. Cezve ekipmanıyla yapılan kahve kendine özgü fincanlarda servis edildiğinde bunun ismi Türk kahvesi oluyor. Kapıkule'den çıkıyorsunuz, bunun adı Yunan kahvesi oluyor. Biraz daha gidiyorsunuz Balkanlara, bunun adı Balkan kahvesi oluyor. Ama temelde önemli olan şey cezve ekipmanıyla az önce söylediğiniz pişirerek ortaya çıkarılan kahvenin çözülmesini sağlayan ekipmandan çıkan ürün Türk kahvesi. Büyük bir pazar payı var, keyifli bir içecek.
Türk kahvesi yapılışından dolayı kahveyi yakıyor mu? Ya da yakıyorsa da biz kahve yapmayı bilmiyor muyuz?
Şöyle aslında Türk kahvesi o anlamda demlenirken kahve ya da pişirilirken en fazla öğütülmüş kahveye hasar veren demleme metodu. Çünkü aşağıdan sürekli bir ısıl işleme maruz kalıyor ve kahve kaynıyor, krema oluşturuyor. Kahveyi çok çok ince öğüttüğümüz için iyi bir aroma, iyi bir krema alabiliyoruz. Ama buna ben kahveyi yapmayı bilmiyoruzdan ziyade kahveyi farklı bir metotla içmeyi seviyoruz diyebilirim. Biraz daha gövdesi artıyor, kahve telvesiyle içiliyor. Bu arada filtrelenmeden içilen tek kahve çeşidi Türk kahvesi.
Cezveden çıkan ekipman. Bu yüzden bu farklı bir boyutu. Kahve yapmayı bilmiyordan ziyade böyle kahve içmeyi seviyoruz diyebilirim.
Kafeinsiz kahve, alkolsüz bira gibi bir şey mi?
Dilersen kahvenin nasıl kafeinsizleştirdiğini biraz anlatayım. Sorunun cevabına izleyicilerimiz karar versin. Kafein kahvenin çok derinliklerindeki bir kimyasal bileşen. Bunu kahveden uzaklaştırmak için de iki farklı yöntem kullanılıyor. Birincisi çeşitli farklı kimyasalların kullanıldığı, insan sağlığına biraz daha zararlı ama nispeten ucuz bir yöntem. Diğer yandan da Swiss water dediğimiz herhangi bir kimyasalın kullanılmadığı, kahve daha yeşil çekirdek halindeyken yüksek sıcaklıklı basınçlı tankların içerisinde kafeinin çözünmesini sağlayan basınçlar uygulanarak kafeini azaltma yöntemi. Kafeinsiz kahve hiçbir zaman kafeini sıfır kahve demek değildir. O yüzden kafeinsiz kahve demek yerine kafeini azaltılmış kahve demeyi uygun buluyorum. Eğer ki kahvenin nasıl kafeinsizleştirildiğini bilmiyorsanız kahvenin içerisindeki miligram bazlı kafein size çok fazla zarar vermeyecektir. Özellikle bar arkasında çalıştığım dönemlerde bu gebelik riski olan ya da hamile olan hanımefendiler benden kafeinsiz bir kahve istediklerinde eğer ki nasıl kafeinsizleştirildiğini, kafeinin nasıl azaltıldığını bilmiyorsam onlara onun yerine bir bardak kahve içmenin çok da büyük zararı olmadığını ilettim defalarca.
Kahve içmeden ayılamıyorum. Bu gerçek bir rivayet mi?
Bunun gerçek olmadığı ve bunu böyle yapmamamız gerektiği aslında bilimsel olarak çok yakın bir zamanda kanıtlandı. Kortizol isimli bir hormon salgılıyoruz uyandığımızda ve bu bizim vücudumuz için uyan alarmı gibi bir şey. Ve bu uyandıktan bir saat sonra, bir buçuk saat sonra pik yapıyor ve biz tamamen ayılmış oluyoruz. Eğer ki bu süreden önce kahveyi içersek kafein kortizol hormonunun salgılanmasını baskılıyor ve bizim aslında ayılmamamızı sağlıyor ve tam tersi bir kafein bağımlılığına yol açıyor. Eğer ki bu bir buçuk saat içerisinde kortizol salınımını tamamladıktan sonra kahve içersek bu sefer kortizolun çok uzun süre pik noktasında kalmasına kafein destek oluyor. O yüzden tavsiyem bir buçuk saat sonra kahve içilmesi uyandıktan sonra.
Benim gibi hafif kahve sevenler hangi tür çekirdeği tercih etmeli sence?
Açıkçası hem yöresel olarak bazı farklılıklar olabilir hem de kavurma kahvenin gövdesine ve senin bahsettiğin gibi ağırlığına ya da hafifliğine etki edebiliyor. Ama genel olarak Afrika kökenli kahveler daha düşük gövdeye sahip, daha meyvemsi, çiçeksi profillere sahip ama nispeten asitli olarak biraz daha yüksek çekirdeklerdir. Bunları tercih edebilirsin hafif bir kahve içmek istiyorsan.
Doğru kahvenin ideal su sıcaklığı ne kadar olmalı sence?
Buna da S C A standartlarıyla cevap verebilirim. S C A standartlarına göre İdeal bir kahveyi demlemek için suyu sıcaklığının doksan iki doksan altı dereceler aralığında olması lazım. Ama gene burada da kahvemizin ne derecede kavrulmuş olduğu da bizim için büyük bir etken. Yoğun kavrulmuş, fazla kavrulmuş kahve çekirdeklerini daha düşük su sıcaklıklarında demleyebiliriz.
Şimdi bize gidip filtre kahve demleyecek olsan kahve ve su oranı ne olurdu?
<laughs> Gene burada S C A'ya referans verebilirim. İdeal bir demleme chartımız var bizim. Bu chartın içerisinde bire on altı ile bire yirmi bandında su kullanabileceğimizi söylüyor. Yani demek istediğim şu, bir gram kahvenin üzerinden on altı gram su ya da yirmi gram su geçebilir. Buna göre kahvemiz güçlü ya da zayıf, çok çözülmüş ya da az çözülmüş çıkabilir. Doğru ideal aralığa gelene kadar demlemelerimizi değiştirebiliriz.
Bu da kişisel bir cevap olabilir ama filtre kahve en iyi V altmışla mı yoksa French press'le mi yapılır?
Güzel bir soru. Daha gövdeli bir sonuç istiyorsak French press daha iyi bir çözüm olacaktır. Ama French press'in metal filtre mekanizması dolayısıyla tortu geçirmeye çok müsait. Dolayısıyla clean cup dediğimiz berrak bir sonuç ortaya çıkmayacak. V altmış da gene filtre kağıdı dolayısıyla aroma geçirgenliği çok yüksek. Kahvenin potansiyel aromalarını daha iyi bir şekilde alabileceğimiz bir kahve demleme aparatı. Bu yüzden ben V altmışı tercih ediyorum.
Can, barista olmanın çok ekmeğini yedin mi?
Ee, bu soruyu pas geçebilir miyiz? <laughs>
İyi kahve için yarım yağlı süt mü yoksa tam yağlı süt mü?
Espresso bazlı bir sütlü içecek hazırlanacaksa tam yağlı süt kullanmak baristanın elini şu açıdan kolaylaştırıyor. Daha iyi kremalaşıyor ve daha iyi bir herhangi bir latte art yapılacaksa daha iyi latte art yapmamıza yardımcı oluyor.
Filtre kahve kağıdı kullanmadan bana en ilkel yöntemle kahve demleme tekniğini söyler misin?
<laughs> Bu da genelde verdiğimiz eğitimlerde karşımıza çıkan şey, çoraptan boneye kadar birçok şeyle kahveyi demleyebiliyorlar. Ben ama en ilkel yöntem dersen bir temiz bir bezi tercih ederim. Bezin içerisinden kahve gene biraz gövdeli bir şekilde, partiküller de biraz geçerek demlenir ama güzel bir demlemesidir.
Peak Mag izleyicileri için üç tane kahve triği verir misin abi lezzetli bir kahve için?
Öncelikle taze kahve, triklerden birisi bu olur. Kaliteli su, bu da ikinci triğim olur ve ekipmanımız temiz olsun.
Sürekli bıkkınlığıyla karikatürize edilen üçüncü nesil kahveci furyası sence biter mi?
Bitmez, bitmemesini de tercih ederim. Çünkü butik noktalar değişik bir kültür, bir değişik kahve kültürünün yayılmasına yardımcı olan bir görevleri de var. Bitmemelerini tercih ederim ama tabii ki barista arkadaşlarımızdan daha sevecen, daha insancıl olmasını tercih ederim.
Kahve ticaretindeki küresel boyut nedir? Kahve bir gün bitebilir mi?
Bu soruya ilkinden başlayayım. Kahvenin çok büyük bir küresel borsası var. Dünyada petrolden sonra en çok alımı satımı yapılan ticari meta aslına bakarsan kahve. on bir nokta iki milyar tonluk bir yeşil çekirdek üretimimiz var. Ancak yapılan projeksiyonlara göre şu an tüketimimiz çok çok daha fazla bu üretimden. Eğer ki kahve bitkisine uygun koşullar davranılmazsa, kahvenin sürdürülebilir bir şekilde üretimine yeterli destek verilmezse bir elli sene içerisinde kahve bitkisinin yok olabileceğine dair projeksiyonlar var. Fakat buna karşı da kahve otoriteleri sürdürülebilir tarım, çiftçilerin eğitimi, rekolteyi arttıracak çalışmalar yönünde büyük inisiyatifler sergiliyorlar.
Bir barista olarak kahve içmekten hiç bıktığın bir an oldu mu?
Şöyle diyebilirim, bazen espresso ayarlamaları yaparken özellikle kahveyi kavurduğum zamanlarda bu profili belirlemek için günde yirmi yirmi beş bardağa yakın espresso içmek zorunda kalıyordum. O dönemlerde hani bu bir bıkkınlık değildi ama bir süre sonra fizyolojik <laughs> etkilerini gördüğüm, titremelere, anksiyeteye yol açan bazı yan etkileri oluyordu. O anlarda biraz zorlandığımı söyleyebilirim sadece.
Cankut ya ne olacak bu kahve fiyatlarının hali?
Vallahi açıkçası bu sorunun cevabı ne olacak bu ekonominin hali? Kahve borsasında tamamen dışa bağımlı olduğumuz için, herhangi bir yerel bir üretimimiz olmadığı için kahve çekirdeğinde hepsi ithal geliyor çekirdeklerin. Dolayısıyla biz büyük bir kur baskısıyla mücadele etmek zorunda kalıyoruz kahve borsasında. Bu yüzden bu düşmeden, bu makas açılmaya devam ettikçe kahve fiyatları da artmaya devam edecek.
Cankut, Peak Mag'e katıldığın için çok teşekkürler. Sorularımıza çok iyi cevaplar verdin ve kahveye doyduk.
Teşekkür ediyorum ben de nazik davetiniz için. Umarım keyifli cevaplar olmuştur, güzel bir içerik olmuştur izleyenler için.